Evet, arkadaşımızın ismi neydi? Barış Bey.
Pelin Yağmur Ataş.
Ha, benim mi?
Evet.
Ben de telefonla konuşuyordum.
Pelin Yağmur Ateş.
Hocam gelen var, ne yapayım?
Normal yolundan devam et.
O da mı dönecek?
Sola çıkma fazla. Sağdan gitmemizin sebebi soldan aracın yanımızdan rahat bir şekilde geçmesini sağlamak. Az ileride sağda duralım. Ne yapıyorduk? Sağ sinyal.
Durmak için mi?
Hı hı. Önce sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağa geçişimizi yapıyoruz. Hadi şimdi duralım.
Bunu Murat Hoca'yla çalışmıştık.
Tamam. Al boşa şimdi. Sinyalini kapat. Geri gideceğiz. Ne yapmamız lazım? Dur. Öncelikle dörtlümüzü yapıyoruz değil mi? Şimdi çek mandalı. Mandal. Mandal.
Mandal? Ha. Tamam.
Koy kolunu arkaya. Arka camdan ve sağ aynadan bakarak geri geliyorsun.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Gaz vermiyorsun. Sadece debriyajdan ayağını bırakıyorsun.
Tamam.
Şimdi duralım ya. Hadi bakalım durdur bizi. Nasıl durduracağız? Tamam. Dörtlüğünü kapat. Al birinci vitesi hemen.
Önce boşa, sonra bir.
Hı hı. Şimdi arkamızdakine haber vermek için sol sinyalimizi yapıyoruz değil mi? Aşağı.
Ha, pardon.
Tamam. Aynamızı kontrol edelim.
Tamam.
Yol müsaitse kalkışımızı yapalım.
Gelen var da bekleyeyim mi?
Eğer kalkışını yapabileceğin mesafedeyse devam et. Şimdi ne yapacağız? Motorun sesi yükselmeye başladı. Evet. Sinyalimizi kapatalım. Kalkışımızı yaptık çünkü. Şimdi ne yapıyorduk?
Pelin, sen niye araç kullanıyorsun?
Teşekkür ederim hocam.
Şimdi bu noktada ne yapıyorduk yani?
Bu noktada ne yapıyorduk? Sinyal veriyorduk.
Evet.
Sola dönüyorduk.
Aynamızdan kontrol ediyorduk.
Bir de şey ileride neyse onu birinci, evet.
Kavşağın içinde duracağız değil mi?